Herkese merhaba. Bugün sizlerle kahvaltınız için harika bir tarif paylaşacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz sıvı yağ, kaşar peyniri, beyaz peynir, un, süt, yumurta, tereyağı, tuz ve kabartma tozuna ihtiyacımız var. Şimdi tarifimize başlayabiliriz. İlk olarak bir adet yumurtamız, bir çay bardağı ölçüsünde sütümüz ve tatlı kaşığı ölçüsündeki tereyağımızı alıyorum. Şimdi burada beyaz peynirimizi de çatal yardımıyla ufaladıktan, ezdikten sonra onu da içerisine katıyorum. Kaşar peynirim de içerisinde. Şimdi bu malzemelerimi de tekrardan karıştırıyorum. Bunlar da güzelce harmanlandıktan sonra içerisine bir paket kabartma tozum var. Kabartma tozumu ekliyorum. 2 çay kaşığı ölçüsündeki tuzumu ilave ediyorum. Ve 2 su bardağı ölçüsünde de unum var. Bunu şimdi yavaş yavaş ekleyeceğim. Önce birazını ekliyorum. Bunu bir güzel yoğuracağım, karıştıracağım. Ardından geri kalanını da azar azar ekleyeceğim. Şimdi hamurumuzu oluşturdum. Bu şekilde yağlı kağıdımın üzerine aldım. 1,5 su bardağı kadar un yeterli geldi. Kıvamını tutturmak için. Şimdi bunu bu şekilde kare şeklini vermeye çalışacağım. Bu arada içerisine maydanoz da katabilirsiniz. Ben şu anda elimde bulunmadığı için içerisine katamadım. Onunla birlikte de deneyebilirsiniz.
Evet, şimdi şeklini verdikten sonra bu şekilde çubuklar oluşturuyorum. Bu şekilde çok ince olmayacak, çok da kalın olmayacak şekilde kesmeye çalışıyorum. Ardından orta kısımlarından da şu şekilde 3 şerit halinde geçeceğim. Çünkü çok fazla uzun. Bir tane daha bu şekilde. Şöyle göstereyim size. Genişliklerini bu şekilde tuttum. Uzunluklarını da bu şekilde tutmaya çalıştım. Evet, ocağımıza yağımızı aldık. Yağımız kızdı. Şimdi hamurlarımızı kızgın yağımızın üzerine bırakıyorum. İki tarafı da güzelce kızardı. Şimdi servis tabağımıza kızaranları almaya başlıyorum. Evet, peynir kızartmalarımız hazır. Gerçekten harika oldu. Şöyle göstereyim size de. Bakın, her tarafı güzelce kızardı. Umarım sizler de bu tarifimizi beğenmişsinizdir. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.